Sahip olduğumuz nimetlerin çoğu kendi eserimiz değil, analarımızın duası, babalarımızın duası, büyüklerimizin himmetiyle birçok nimetleri elde etmişiz. Biz zannediyoruz ki kendi eserimizdir. Bizim yaptığımız bu hizmetler elhamdülillah maya tuttu. 38 tane talebeyle başladık. Şimdi 218 tane personelimiz var. 1500 civarında yatılı talebemiz var. 2500 kişilik günlük yemek çıkıyor. 38 kişi nerede? 38 kişi de yalvara yalvara toplamıştık. Mevlana gibi konuşmuştuk. Ne olursan ol gel dedik. 38 kişiyle zar zor başladık. 2 tane hoca efendiyle başladık. Geçenlerde idarecilerle bir toplantı yaptığımda 30 küsür tane idarecimiz vardı. Müdür, müdür muavini. Bu noktaya geldik. Arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Ben kendimi bilirim. Gerçekten becerikli bir insan değilim. Samimi olarak söylüyorum. Bu sadece ve sadece Efendi Hazretlerimizin, büyüklerimizin himmetidir, başka bir şey değildir. Bir tilki arslanın peşine takılırsa, arslanların yapacağı avlardan, yediklerinden geriye kalan bakiyelerle beraber onlar da köşeyi dönerler. Yeter ki tilki arslanın peşine takılsın. Arslan yapacağı avlardan yiyeceğini yer, arta kalan tilkiye yeter mi yetmez mi? Bu başarıyı kendi eserimiz olarak görsek yanlış olur. Büyüklerimizin himmeti daima üzerimizdedir. Cenab-ı Hak büyüklerimizin bereketini, himmetini bizden eksik eylemesin.